Çok acayip bir mantar burada çıkmış. Et gibi. Kıpkırmızı. Şöyle bakacağım. Yani belki de iyi bir mantar ama bilmiyorum. Kokusu da güzel. İçi sırf et. Şimdi bu ne ola ki acaba ya? Bilmediğimiz için değerlendiremiyoruz. Bildiğiniz et. <laughs> Neyse şurada dursun. Bir yere sormamız lazım. Onay gelirse alacağız buradan. Değil mi? Bir bak. Ne ola ki? <laughs> Şuna bak ya. Bir de şöyle keselim.
Arı mantarı.
Yani yenmez diyorsun.
Arı mantarı, arı.
Kokuda bir şey yok.
Tamam, boş bırak. Yesen de olur, yemesen de olur.
Bak böyle şöyle boyuna çekersen daha farklı. İyice oynadık.
O kadar diyor.
Bak gel. İzle bak. Onay çıkmadı. Çöp.